Yani salonda biraz dağınık ama.
Olsun. Yarın sabah erkenden kalkar toplarsın, önemli değil.
Ben mi?
E sen tabii, ben mi toplayacağım? Sen dağıttın, sen toplayacaksın. Karnım çok acıktı benim ya. Yiyecek bir şey var mı?
Ya mutfakta biraz böyle meyve falan var ama.
İyi, ben kendime bir şeyler hazırlayayım. Çocuklar hadi bakalım çabucak ödevlerinizi bitirin. Sonra doğru yatağa.
Anne matematik çok zor, yapamıyorum.
Babası duydun. Matematik çok zormuş. Yardım et.
Ben mi?
Babası sen değil misin?
Öyleyim.
O zaman yardım et. Hem zaten akıllımız sensin. Ben ne anlarım matematikten, değil mi?
Baba, Deniz'e yardım ettikten sonra da bana yardım eder misin? Gerçekten matematiği anlamıyorum.
Tamam kızım, ona da bakarım, tamam. Ya Selin'ciğim bu ne Allah aşkına, bu böyle sümük gibi.
Baba o sümük değil, o slime.
Tamam da kızım biraz dikkatli oynayalım. Bak her yere bulaşıyor ya.
Ama annem oyna dedi.
İstediğinizi yapabilirsiniz.
Tabii canım, istediğini yapabilir, istediğinizi yapabilirsiniz ama daha dikkatli. Ortalığı dağıtmadan. Çocuklar yapmayın.
Canım, ne kadar mutlusunuz maşallah.
Ya matematik yapacağız.
Baba, baba bak deneyim baba.
Çocuklar iğrenç bir şey ya bu.
Ya baba.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Çocuklar her yerime yapışacak, bu çıkmaz şimdi ya.
Baba. Ya baba bir şey olmaz, yıkanırsın.
Kızım yarın ben işe gideceğim, ne yıkanırsın?
Ya baba bak yapıştırayım ne olur.
Ya.
Çocuklar olmayınca da ev bir sessiz.
Evet ya, bomboş gibi.
Neyse gelirler yakında.
Tabii ki dönecekler anne. Yani sen merak etme. Karsu o ayı Reha'nın hakkından gelecek.
İnşallah, dur bakalım. Sen ne yaptın? Adnan'la sonradan konuştun mu?
Yok canım, ne konuşacağım? Bitti gitti.
Aman bu bizim başımıza bela olmasın.
E oradan nasıl bela olacak?
Ay ne bileyim, güçlü adam. Bir tanıdığı olur, bir şeyi olur.
Anneciğim güç dediğim parayla olur. Yani bunun beş kuruş parası kalmadı ki. Kime ne yaptıracak? Benim artık bundan sonra tek derdim şu borcu ödemek ve seni mağdur etmemek.
Yok vallahi. Ben asla mağdur falan olmam. Niye canım, ilk defa borçlanan insanlar bizler değiliz ki. Ne yapalım? Olan oldu. Geldi başımıza. Halledeceğiz.
Umarım. Yani uzun bir yol.
Vallahi yol yoldur. Kısaydı uzundu bakmayacağız. Yürüyeceğiz. Hayat böyle bir şey kızım.
Anne sana hayranım biliyor musun? Duruşuna, hiç düşmemene.
Kim değil ki?
Ay, neyse ben biraz daha iş bakayım.
Ya sen nereden bakıyorsun bu işe?
İşte bir tane uygulama var. Kaydoluyorsun. Oradan bakıyorum.
Hmm, iyi bakalım hadi.
<laughs> Denizciğim canım evladım bir tane. Ben bir saattir ne anlatıyorum babacığım? Bak şöyle devam edelim. Kaç parmak var burada?
On.
Güzel, çok güzel. Üçünün işi çıkmış, kalkmış gitmiş. Kaç parmak var? Say.
Kaç oldu baba?
Say. Say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Evet, evet, evet. Çok güzel. Yedi. Çok güzel. Sen ne yazmışsın buraya?
Ne yazdın baba?
Evladım sen yazmışsın ya, okusana Allah aşkına.
Beş.
Güzel. Hadi düzelt. Hadi düzelt güzel çocuğum. Hadi düzelt benim yavrum.
Baba bana niye bağırıyorsun?
<laughs> Canım. Kara gözlüm benim. Düzelt bebeğim. Düzelt canımın içi. Düzelt bir tane. Bu çocuk e, sözelci bence, biliyor musun? E, yani tam ondan da çok emin değilim ama öyle bir içime doğuyor yani.
Baba, şu soruyu doğru yapmış mıyım?
Baba.
Bakar mısın?
Ver kızım, ver bakayım.
Ay.
Yavaş, sakin. Getir. Hangisi? Bu mu? Bu ve bu. Bu da doğru. Evet, doğru. Bak, ablan ne kadar güzel doğru yapmış. Tamam mı? Aferin. Hı. Oh, hadi devam. Hadi güzeller. Hadi canlarım.
Baba ben seninle yatsam olur mu?
Olur tabii kızım. Ne güzel olur hem de.
Ya yani rahat etmeyebilirsin. Rahat etmeyebilir yani.
Ama çocuk özlemiş seni. Aa, ne var canım, koyun koyuna yatın işte.
Anne bu buraya yapıştı.
Olsun kızım, baban halleder.
Ben mi hallederim? Ben niye hallediyorum ya Karsucuğum?
Ama her şeyi bilenimiz sensin ya, sen halledersin yani. Bilirsin nasıl yapacağını, ondan dedim. Oh. E o zaman hadi ben yatıyorum.
Yatıyor musun? Nereye?
Yatağa.
Ya çocuklar ne olacak Karsu Allah aşkına?
Çocukları halledersin sen canım. Ben çok yoruldum bugün, yatıyorum. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.